Ne diyorsa İslam dini, uyacağı suç olsa da. Ne diyorsa İslam dini, uyacağı suç olsa da. Gerçeği örten örtüyü açacağı suç olsa da. Gerçeği örten örtüyü açacağı suç olsa da. Alnımız ak, yüzümüz ak, İslam olan olmaz korkak. Alnımız ak, yüzümüz ak, İslam olan olmaz korkak. Batıla batıl, hakka hak diyeceği suç olsa da. Batıla batıl, hakka hak diyeceği suç olsa da. Çiçeklenir sevda serde, cihat düğün olur merde. Çiçeklenir sevda serde, cihat düğün olur merde. Nuru Kur'an'ı her yerde yayacağı suç olsa da. Nuru Kur'an'ı her yerde yayacağı suç olsa da. Nuru Kur'an'ı her yerde yayacağı suç olsa da.
Dünya geçicidir, burada kalınmaz. Ne kadar mal olsa murad olunmaz. Gafil olma sakın, geri dönülmez. Yalancı dünyaya aldanma sakın. Yüce Rabbim varken mahluka tapma. Şeytana uyup da yolundan sapma. Haramlara dalıp dinini yıkma.
Yalancı dünyaya aldanma sakın. Yüce Rabbim varken mahluka tapma. Şeytana uyup da yolundan sapma. Haramlara dalıp dinini yıkma. Yalancı dünyaya aldanma sakın. Ölünce çözerler belin kuşağın, gözüne hiç gelmez eşin evladın. Yakasız kefendir örtün döşeğin, yalancı dünyaya aldanma sakın. Yüce Rabbim varken mahluka tapma. Şeytana uyup da yolundan sapma. Haramlara dalıp dinini yıkma. Yalancı dünyaya aldanma sakın. Yüce Rabbim varken mahluka tapma. Şeytana uyup da yolundan sapma. Haramlara dalıp dinini yıkma. Yalancı dünyaya aldanma sakın. Cehennemin yedi türlü yapısı, birbirinin ateştendir kapısı. 80 yıllık yoldan gelir kokusu, yalancı dünyaya aldanma sakın. Yüce Rabbim varken mahluka tapma. Şeytana uyup da yolundan sapma. Haramlara dalıp dinini yıkma. Yalancı dünyaya aldanma sakın. Yüce Rabbim varken mahluka tapma.
Şeytana uyup da yolundan sapma. Haramlara dalıp dinini yıkma. Yalancı dünyaya aldanma sakın. Yalancı dünyaya aldanma sakın.
Hislerinle sevme sakın, aklınla sev evladını, evladını. Sokma koltuğuna yakın, aklınla sev evladını.
Sokma koltuğuna yakın, aklınla sev evladını.
Sırtına yük, başına taç, etme sensiz kalırlar aç, kalırlar aç, olurlar herkese muhtaç, aklınla sev evladını.
Olurlar herkese muhtaç, aklınla sev evladını.
Düştükçe elinden tutma, elsiz kalmayı unutma, unutma. Güvendirip de uyutma, aklınla sev evladını.
Güvendirip de uyutma, aklınla sev evladını. Bir süre için ol rehber, sana düşecek kadar ver. Daha fazlası mahveder, aklınla sev evladını. Daha fazlası mahveder, aklınla sev evladını.
Doğru yolu göster çekil, ne vekil ol ne de kefil, ne de kefil. Seni de ederler sefil, aklınla sev evladını.
Seni de ederler sefil, aklınla sev evladını. Bir gün kalırlarsa sensiz, bu gemi kalır dümensiz, dümensiz, batıp gider sessiz sessiz, aklınla sev evladını. Batıp gider sessiz sessiz, aklınla sev evladını.
Onlar dikensiz gül arar, olmaz diye etme ısrar, etme ısrar. Herkes emeğince yaşar, aklınla sev evladını.
Herkes emeğince yaşar, aklınla sev evladını. Varlıklıya var itibar, yoksuldan evlat da kaçar, evlat kaçar. Zararlıya bulunmaz yar, aklınla sev evladını.
Zararlıya bulunmaz yar, aklınla sev evladını.
Fazla şefkat felakettir, zevkin sonu sefalettir, sefalettir. Nesli çürüten afettir, aklınla sev evladını.
Nesli çürüten afettir, aklınla sev evladını. Hele zayıfsa imanı, düzeltmenin yok imkanı, yok imkanı. Ateştir iki cihanı, aklınla sev evladını. Ateştir iki cihanı, aklınla sev evladını.
En başta imanla donat, gerçekleri sonra anlat, sonra anlat. Geri çekil huzurla yat, aklınla sev evladını.
Geri çekil huzurla yat, aklınla sev evladını. Hamdi boş öğüt savurur, aldırmayan gülüp durur, gülüp durur. Başı bir gün taşa vurur, aklınla sev evladını. Başı bir gün taşa vurur, aklınla sev evladını.
Hiçe sayılıyor bak dini İslam, kan gölüne döndü bak Orta Doğu. Bayram mı olurmuş gözyaşlarından, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Bayram mı olurmuş gözyaşlarından, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Onulmaz yaralar merhem beklerken, Ayasofya mahkum feryat ederken, Kudüs boynu bükük masum beklerken, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Kudüs boynu bükük masum beklerken, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Derdim anlatmaya yetmiyor lisan, Esaret altında köle Müslüman. Bak bülbüller sustu, bahçe perişan. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Bak bülbüller sustu, bahçe perişan. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Onulmaz yaralar merhem beklerken, Ayasofya mahkum feryat ederken, Kudüs boynu bükük masum beklerken, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Kudüs boynu bükük masum beklerken, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Gurbetten gelmişiz vatandan Irak, İslam unutulmuş, yuvalar harap. Bize gerçek bayram nasip et ya Rab. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Bize gerçek bayram nasip et ya Rab. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Onulmaz yaralar merhem beklerken, Ayasofya mahkum feryat ederken, Kudüs boynu bükük masum beklerken, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Kudüs boynu bükük masum beklerken, bayramsa bayramınız mübarek olsun.
Aşık oldum Allah'a, güzel Resulullah'a. Aşık oldum Allah'a, güzel Resulullah'a. Mevlasını sevenler hiç düşer mi günaha? Mevlasını sevenler hiç düşer mi günaha? Hu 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 Allah, hu hu Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah.
Bülbül güllere konar, ulu Mevla'yı anar. Bülbül güllere konar, ulu Mevla'yı anar. Ben aşık olamadım, yüreğim ona yanar. Ben aşık olamadım, yüreğim ona yanar. Hu hu Allah, hu hu Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Allah Allah diyenler, nurdan libas giyenler. Allah Allah diyenler, nurdan libas giyenler. Muhammed'e yar olsun birbirini sevenler. Muhammed'e yar olsun birbirini sevenler. Hu hu Allah, hu hu Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Yüreğimde ahım var, sırtımda günahım var. Yüreğimde ahım var, sırtımda günahım var. Ne gam çekersin gönül, affeden Allah'ım var. Ne gam çekersin gönül, affeden Allah'ım var. Hu hu Allah, hu hu Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Huzuruna ben vardım, el açıp hep yalvardım. Huzuruna ben vardım, el açıp hep yalvardım. Mevlam senin aşkından güller gibi sarardım. Mevlam senin aşkından güller gibi sarardım. Hu hu Allah, hu hu Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Düşme nefsin peşine, yanarsın ateşine. Düşme nefsin peşine, yanarsın ateşine. Esirgeme selamı dostuna düşmanına. Esirgeme selamı dostuna düşmanına. Hu hu Allah, hu hu Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Hu hu Allah, hu Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah.